Değerli işçi kardeşlerim, tabii bizim sesimiz sendikacıların sesi kadar gür çıkmıyor. O nedenle kusura bakmayın. Öncelikle bir Mayıs İşçi Bayramı'nı işçilerimize, emektar kardeşlerimize hayırlı olsun diyor. Bayramınız kutlu olsun. Biz dün akşam da Vali Bey'le görüştük. Vali Bey'le görüşürken Azat Bey sık sık telefon etti. Ben de kendisine mesajları ilettim. Belediyelerimizde çalışan işçilerimizin taleplerini ilettik. Vali Bey öncelikle bakanlığın bu konularda karar vereceğini söyledi. Azat Bey hayır dedi. Milletvekili adayımız Azat Kartal, sizin de yapabilecekleriniz var deyince o zaman genel sekreterimizle konuşalım. Konu neyse bakalım dedi. Biz biliyoruz ki işçi kardeşlerimiz rahat olmazsa iş rahat olmayacak. İşler rahatça yapılmayacaksa insanlar rahat etmez. O zaman hepimizin rahat etmesi için işçi kardeşlerimizin rahat etmesi lazım. Ve bu nedenle sizin bu tür taleplerinizi, haklarınızı sonuna kadar takip edeceğiz. Bu işin takipçisi olacağız. Bununla birlikte biz kendi partimizin bünyesinde de birçok kuruma ek olarak işte il yönetim kurulu üyelerimiz var, il yönetimimiz var, icra yönetimimiz var, yürütme kurulu üyelerimiz. Aynı zamanda danışma kurulu kuruyoruz ve bununla beraber işçi ve esnaf komisyonlarımız olacak. Zaten önce vardı, şimdi daha da aktif hale geliyoruz. Burada da inşallah işçi kardeşlerimizi de partimizde görerek ve sizlere daha fazla katkı sunmak gayesiyle kardeşlerimizin bizim partimizde de temsilci olmalarını tavsiye ediyoruz.
Dayanışma Günü kutlu olsun. Değerli emekçi kardeşlerimiz, Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü bir Mayıs'ımız tekrardan kutlu olsun. HAK-İŞ olarak bugün inşallah genel merkezimiz ve diğer illerimiz deprem bölgesindeler. Basın açıklamamız bir olduğu için deprem bölgesiyle alakalı da hitabette bulunacağız. HAK-İŞ olarak e, bugün inşallah depremzede kardeşlerimiz, üyelerimizle, emekçilerimizle yaralarımızı birlikte sarmak, kucaklaşmak için buradayız. Birlikte yeniden ayağa kalkmak, birlikte mücadele etmek, biz birlikte güçlüyüz demek için buradayız, meydanlardayız.
Pandemi sebebiyle ara vermek durumunda kaldığımız kitlesel bir Mayıs programımızı bugün burada siz kıymetli emekçilerimizle deprem dayanışma sebebiyle başlamış oluyoruz. Hak İş olarak sağlığımız, işimiz, ekmeğimiz, güvenli ve güvenceli istihdam, refah dolu yarınlar ve güçlü gelecek için taleplerimizi yine meydanlarda yüksek sesle haykırıyoruz. Ülkemiz altı Şubat'ta merkezi Kahramanmaraş olan on bir ilimizin etkilediği deprem felaketini yaşamıştır. Asrın felaketi olarak anılan bu depremde binlerce emekçimiz vefat etmiştir. Binlerce kardeşimiz yaralanmıştır. Buradan hayatını kaybeden üyelerimize, ailelerine ve tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, geride kalan yakınlarına ve tüm ülkemize başsağlığı diliyoruz. Yarınlarınıza, yaralarınıza acil şifalar diliyoruz. Emeğin, alın terinin dayanışma ve yardımlaşmanın gücüne inanan konfederasyonumuz, deprem bölgesindeki üyelerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımıza destek olmak için yardım çağrısını yenilemektedir. Hak İş olarak Allah'ın izniyle, bütün gücümüzle ve emeğimizle milletimizin yaralarını saracağız diyoruz. Hak İş olarak depremzedelerin ve ülkemizin acılarını paylaşıyoruz. Hak İş olarak tüm yaşananlara rağmen umutla yeniden ayağa kalkacağımıza ve mücadelemize devam edeceğimize inanıyoruz. Depremde ilk günden itibaren arama kurtarma faaliyetlerine katılan Hak Arama Kurtarma Umut Timi ekiplerimiz başta olmak üzere emekçilerimize, madenci kardeşlerimize, AFAD ekibine ve gönüllerine, gönüllülerine, itfaiye erlerimize, polislerimize, askerimize, sağlıkçımıza, sizlere, tüm işçi kardeşlerimize, milletimize ve tüm Hak İş Teşkilatı mensuplarımıza gönülden teşekkür etmek istiyoruz. Ülkemizin birlik ve dayanışma ruhuna en çok ihtiyacı olduğu bu zor zamanlarda ülkemizi geleceği ve istikrarı için üretmeye ve çalışmaya devam ediyoruz. Ülkemizin birliği, bütünlüğü, emeğimizin geleceği için Hak İş olarak sendikalarımız ve tüm teşkilatlarımız omuz omuza mücadele veriyoruz. Değerli emekçi kardeşlerimiz, iş kazalarının, meslek hastalıklarının olmadığı bir çalışma ortamı için, emeğimizin ve alın terimizin karşılığı için, işsizlik ve gelir endişesi olmayan onurlu bir hayat için, birlik, dayanışma ve beraberlik ruhu ile meydanlarda sizlerin gücü, sesi olmaya devam ede- edeceğiz. Hak İş olarak ülkemizi korumak için canlarını hiçe sayan şehit ve gazilerimizi, dünyanın dört bir yanında iş kazası ve meslek hastalıklarında hayatını kaybeden emekçi kardeşlerimizi dua ve rahmetle yad ediyoruz. Bugün bir Mayıs Uluslararası Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nde taleplerimizi bugün bir kez daha yineliyoruz. Bütün çalışanları ve toplu sözleşme düzenini koruyacak çalışanların aileleri ile birlikte insanca yaşamasına imkan tanıyacak ücret düzenlemelerinin yapılmasını talep ediyoruz. Milli gelirden, ekonomik büyümeden ve refah artışından hak ettiğimiz payı almak istiyoruz.
İnsanı merkez olan daha adil ve sürdürülebilir bir ekonomi istiyoruz. Bireyi esas alan düzenli asgari gelir yardımı sisteminin kurulmasını istiyoruz. Emekli aylığı alt sınırının asgari ücret düzeye, düzeyine yükseltilmesini talep ediyoruz. Tüm emekçilerin ücretlerinin enflasyona karşı korunmasını talep ediyoruz. Vergi oranlarının düzenlenmesini, kriz sürecinde tüm ücretlilerden alınan vergi oranının yüzde on olarak belirlenmesini talep ediyoruz. Asgari ücret temiz Tespit Komisyonu'nun yapısının katılımcı bir anlayışa yeniden belirlenmesini istiyoruz. Aile yükümlülüklerini dikkate alan bir vergi sistemi istiyoruz. Kapsam dışında kalan işçilerin kadroya alınabilmesi için imkan sağlayacak bir düzenlemenin yapılmasını, kadroya geçen işçilerin tayin, becaiş haklarının verilmesini talep ediyoruz. Bütün kamu çalışanlarının kamu çerçeve protokolüyle dahil edildiği bir model talep ediyoruz. altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı kanun uyarınca ilave hediye almayan belediye şirketlerinde çalışanların da kamu işçilerinin kapsamına dahil edilmesini istiyoruz. İş kazası ve meslek hastalıklarının yaşanmadığı bir çalışma hayatı talep ediyoruz. Kayıt dışı istihdamın, çocuk işçiliğinin önlenmesini, işsizlik oranlarının düşürülmesini istiyoruz. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun iş gücünün değişen şartlarına uygun bir iş güvencesi ve sendikalaşmayı güçlendirecek şekilde güncellenmesini istiyoruz. Esnek çalışmanın insana yakışır bir iş çerçevesinde ele alınmasını talep ediyoruz. Kıdem tazminatının şarta bağlı olmaksızın uygulanmasını, kıdem tazminatına erişimin kolaylaştırılmasını ve güvence sağlanmasını talep ediyoruz. Engelli ve yaşlı bireyler başta olmak üzere tüm kırılgan gruplar için güvenli, erişilebilir şehirler talep ediyoruz. Kadın, genç ve engellilerin istihdamının arttırılmasını, işe giriş imkanlarının ve istihdamında kalıcılıklarının geliştirilmesini istiyoruz. Kıymetli katılımcılar, kıymetli HAK-İş'in kıymetli çalışanları, bu taleplerimiz devam ediyor. Kadına yönelik şiddet, tacizle son bulmasını, çocuk istismarının, istismarının ve çocuk işçiliğinin önlenmesini istiyoruz. İ L O'nun C Z yüz doksan sayılı sözleşmesinin ülkemiz tarafından onaylanmasını istiyoruz. İş yerlerinde şiddete sıfır tolerans belgeseli önerimizin imzalanmasını ve uygulanmasını istiyoruz. yirmi iş kolunun tamamında sektörel sosyal diyalog komitelerinin kurulmasını talep ediyoruz. Sosyal diyalog mekanizmalarının tam katılımcılık ilkesine uygun bir anlayışla yeniden yapılanmasını talep ediyoruz. Ekonomik ve Sosyal Konsey, Üçlü Danışma Kurulu ve Çalışma Meclisi'nin yeniden aktif bir şekilde toplanmasını talep ediyoruz.
Abi gelir misin bizimle beraber lütfen? Bizi engellemeyin.
Ya koca ne o?